Birçoğumuzun bildiği Tezkiratül Evliya eserinin yazarı Feriduddin Attar Hazretleri var. Evliyanın büyüklerindendir kendileri. İsmi Muhammed bin İbrahim el-Attar en-Nişaburi el-Hemedani, lakabı Feridüddin'dir. Feriduddin Attar diye meşhur olmuştur. 1119 senesinde Nişabur'da dünyaya gelmiştir. Babası Attar'dı, yani ilaç, esans, parfüm satardı. Feriduddin Attar, zühd ve takva sahibi olup haramlardan sakınıp ibadetle uğraşırdı. Sene 1229'u gösterdiğinde Cengiz'in istilasında bir Moğol askerinin eline esir düşer. Çok para vererek kurtulmak ister ancak kurtulamayıp Cengiz askeri tarafından şehit edilir değerli dinleyenler. Şehit edildiğinde 114 yaşındadır. Kabri Şatbah kasabasına yakın olup ziyaretgahtır. Feriduddin Attar küçüklüğünde Şatbah kasabasında bir yandan babasının yanında attarlık mesleğini öğreniyor, diğer yandan da Kutbüddin Haydar isimli büyük bir zatın sohbetlerine devam ediyordu. Babasının vefatı üzerine onun yerine geçip attarlık mesleğini bir süre devam ettirmiştir. Attarlıkla uğraşırken diğer taraftan da kıymetli dini kitapları, velilerin hayatlarını ve menkıbelerini okuyordu. Bir gün bir derviş dükkanının önüne gelip kapıdan içeriye bakmaya başlar. Gözleri dolarak bir ah çeker ve Feriduddin Attar ona, "Neden öyle aptal aptal bakınıp duruyorsun? Yürü git işine, senin için hayırlısı budur," der. Derviş, "Ben yükü hafif bir adamım. Dünyada bu hırkadan başka bir şeyim yok. Böyle olunca bu dünya pazarından çabuk ve kolaylıkla geçip giderim. Fakat sen bu ağır yükleri derleyip topla, kendi başının çaresine bak," deyince Feriduddin Attar, "Sen bu dünyadan nasıl geçip gidersin?" der. O zat da, "Bu hırkayı sırtımdan çıkarır, başımın altına yastık yapar, canımı Hakk'a teslim ederim," der ve hırkasını başının altına koyarak Allah deyip ruhunu teslim eder. Bu durum karşısında evliyaya olan bağlılığı, dinini öğrenme istek ve arzusu dayanılmaz bir hale gelince attarlığı terk eder değerli dinleyenler. Dükkanında bulunan eşyayı da Allah yolunda sadaka olarak dağıtır ve Rükneddin-i Ekaf isminde büyük bir zatın dergahına giderek ona talebe olur. Bir ara hacca giden Feriduddin Attar, yolculuk esnasında tasavvuf ehli ve ariflerden birçoğuyla görüşür. Bundan sonra tasavvufa dair kitapların mütalası, nasihat, tasavvuf ve hakikate ait şiirlerle meşgul olur. Feriduddin Attar, zühd ve takvayı seçip vaktini ibadetle geçirirdi.
Feridüddin Attar bir sohbet esnasında amel yaparken riyanın korkunç bir afet olduğunu, Allahü Teala'nın rızasına uygun olmayan işlerin, amellerin beyhude olduğunu söyledikten sonra şöyle bir menkıbe anlatır. Salihlerden biri bir mescide sabaha kadar ibadet etmek için girmişti. Geceliğin bir ses duydu. Sanki mescitte biri vardı. O zat, kemal sahibi birisinin geldiğini zannetti ve aklından böyle bir yere büyük zatlar ancak Allahü Teala'ya ibadet etmek üzere gelir. Bu zat beni görür, halime nazar kılar diye düşündükten sonra bütün geceyi seher vaktine kadar ibadetle geçirdi, duada bulundu. Kendini nasıl göstermek istiyorsa öyle yaptı. Seher vakti etraf ağarınca geriye dönüp baktığında bir köpeğin yattığını gördü. Kalbi utanç ateşiyle yandı ve kendi kendine, "Ey edepsiz herif! Allahü Teala seni şu köpekle terbiye etti. Bütün gece köpek görsün diye ve köpek için ibadette bulundun. Ne olurdu bir gececikte Allahü Teala için uyanık kalsaydın? Ey nefsim! Senin bir gece bile Allahü Teala için riyasızca ibadet ettiğini görmedim. Sen Allahü Teala'dan utanmaz mısın? Kendi kadrini, mevki ve dereceni şimdi gördün. Alemde elinden bir iş gelmez. Gelse bile ancak köpeklere layık olur," der. Feridüddin Attar buyurdu ki, "Ey gafil! Sen nefs sahibisin. Bu dünyada kendini hesaba çek. Kalbindeki pislikleri temizlemek için mücahede et. Büyükleri de kendine kıyas etme. Zira bir veli zehir de yese o zehir bal olur."
Bir gün Feridüddin Attar Allahü Teala'ya şöyle münacatta bulundu. Ey Rabbim! Gönlümüze senin hamd bahçende yücelik sıfatlarını öğrenmek nasip oldu. Kıyamet günü ümidim sende. Dert ve nedametten, pişmanlıktan başka bir şeyim yok ama keremini ummaktayım. Sırat köprüsünde cehenneme düşmekten kereminle ancak sen kurtarabilirsin. Mizanda ancak sen lütfunla günahlarımı af ve mağfiret edersin. Nefsimin eline öyle düşmüşüm ki, doğanın eline düşmüş topal serçe gibiyim. Ey Allah'ım! Bu attar kulun senin sevgi ateşinde yanmaktadır. Bana yol göster de sana kavuşayım. Moğol istilasında Feridüddin Attar bir Moğol askerinin eline esir düşer demiştik değerli dinleyenler. O asker onu öldürmek istediğinde askere halk, "Bak bu ihtiyarı öldürmekten vazgeçersen kanına bedel olarak 1000 altın akçe veririz" derler. Moğol askeri onu bu fiyata satmak ister. Fakat Feridüddin Attar ona, "Sakın beni bu fiyata satma. Çünkü sana kanım için daha fazla fiyat verirler" deyince asker satmaktan vazgeçer. Bir süre sonra başka bir şahıs gelerek askere, "Bu yaşlı zatı öldürmekten vazgeç. Onun kanına karşılık sana bir torba saman vereyim" deyince Feridüddin Attar, "İşte beni şimdi satabilirsin. Çünkü esas fiyatımı ve kanımın değerini buldum. Bundan fazla para etmem" der. Bunun üzerine sinirlenen Moğol askeri onu şehit eder değerli dinleyenler. Kadil Kudat Yahya bin Said'in oğlu vefat edince oranın ahalisi Feridüddin Attar'ın ayak ucuna başı gelecek şekilde defnedilmesini isterler. Fakat Yahya bin Said buna itiraz ederek, "Oğlumun efsane anlatan hurafeci bir ihtiyarın yanına bu şekilde gömülmesi doğru olmaz" der. Kadı o gece rüyasında kendini Feridüddin Attar'ın kabri başında görür. Kabri başına veliler, erenler ve kutuplar toplanmış, hürmet ve tazimle duruyorlardı. Bu durumu gören kadı, tanıdıklarından utandığı için derhal oradan uzaklaşır. Fakat ağlayan oğlu babasına, Babacığım, yanlış bir iş yaptın. Beni Allahü Teala'nın veli kullarının bereketinden mahrum bıraktın. Çabuk imdadıma yetiş, der. Bu rüyayı gören kadı, ertesi gün hemen Feridüddin Attar'ın kabrinin ayak ucuna oğlunun defnedilmesi için izin verir. Daha önce söylediklerine tevbe eder. Feridüddin Attar'ın kabrinin üstüne bir türbeyle yanına da bir imarethane yaptırır. Feridüddin Attar'ın yazdığı şiirlerinde üstün bir akıcılık, incelik, nasihatlerinde büyük bir tesir, arifane sözlerinde akılları hayrette bırakacak bir hal vardır. Celaleddin Rumi gibi büyükler onun eserlerinin tesiri altında kalmışlardır. Yazdığı eserlerden Tezkiratül Evliya hariç hepsi manzumdur. Manzum eserleri şöyle sıralanabilir değerli dinleyenler. Musibetname, Esrarname, Mantıkut Tayr ve Makamat-ı Tuyur, Muhtarname, Cevherüzzat, Üştürname, Bülbülname, Bisername, Deryaname, Leyla ve Mecnun, Tezkiratül Evliya sayabildiğimiz birkaçıdır eserleri arasında. Bugünkü programımızı Feridüddin Attar'ın Farisi bir şiirinin tercümesiyle sonlandırıyoruz. Sırlar alemine uçan kuş idim. Alçaktan yükseğe çıkmak istedim. Sırra mahrem kimseyi bulamayınca, girdiğim kapıdan ben yine çıktım.